Arkadaşlar merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzun içerisinde sizlerle beraber kripto para sektöründe günün öne çıkan haberlerini ve teknik grafiklerini inceleyeceğiz. Videomuzun içeriği yine dop dolu arkadaşlar. Önemli konuları irdeleyeceğiz. Enteresan haberlerimiz var. Bu haberleri inceleyeceğiz. Bununla beraber videomun içerisinde altın ve ülke para birimleri ile ilgili birkaç işleme bakacağız arkadaşlar. Marjin işlem, onu da hatırlatmış olalım. Bunun haricinde özet kısmına geçtiğimiz zaman Twitter'ın kripto paralarla ilgili bir para çıkaracağı söylentisi ortaya çıktı. Bunun haricinde El Salvador tarafında cüzdan uygulamasından kaynaklanan bir sorun yaşanıyor arkadaşlar. Teksas bazlı kripto madencilerinde büyük sıkıntılar var. Bunun içeriğine bakacağız. Onun haricinde Bitcoin madencileri için bir umut ışığı yandı. Bunu değerlendireceğiz. Vitalik Buterin'in bazı yatırım tavsiyeleri var ve kripto paralar ve blockchain ile ilgili bazı sözleri var. Bunlara bakacağız. Pakistan'ın CBDC çalışmaları ve Ripple'ın davası ile ilgili önemli bir gelişme var. Bildiğiniz gibi Cuma günü bir davaya görüş sunulmuştu hem SEC tarafından hem Ripple tarafından ve bugün bu içeriği bizim görme şansımız vardı. İçerikle ilgili paylaşımlara bakacağız arkadaşlar. Yani dop dolu bir video içeriğimiz var. Her sektörden parça parça buradan bilgileri alacağız arkadaşlar. İçeriğe geçmeden önce eğer bana destek vermek istiyorsanız ve videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar öncelikle abone olup bildirimleri açarak hızlı bir şekilde videolarıma, günlük videolarıma erişim sağlayabilirsiniz. Haydi şimdi isterseniz geçelim videomuzun içeriğine. Öncelikle arkadaşlar videolarımın içerisinde bildiğiniz gibi artık emtialar, ülke para birimleri, hisseler, özellikle ABD hisselerine son zamanlarda ciddi bir yoğunluk olacağını düşünüyorum. Borsa İstanbul'dan da özellikle bu tarafa bir kayma olabileceğini, hatta olması gerektiğiyle ilgili düşüncelerim var. Zaman zaman bunları sizlere aktaracağım, aktarıyor olacağım arkadaşlar. Bu sebepten dolayı bu hisselerde ve emtialarda ve ülke para birimlerinde hızlı işlemler alabilmek adına burada Quantfury platformu içerisinde işlemlerimi sizlere yapmış olduğumu tekrardan dile getirmiş olalım. Burada tabii ki işlemleri nasıl yaptığımı hızlı bir şekilde sizlere detaylandıracağım birazdan. Fakat Quantfury'li olmak istiyorsanız ve benimle aynı çatı altında işlem yapmak isterseniz en önemli özelliği olan sıfır komisyonla beraber bu platform altında beraber işlemlerimizi yapabiliriz. Davet kodum açıklamalar kısmında arkadaşlar. Dilerseniz aynı çatı altında olabiliriz. Onun haricinde şimdi hızlı bir şekilde grafiklere geldiğimiz zaman Bitcoin'in grafiğinde bir retest konumu içerisinde olduğumuzu görüyoruz arkadaşlar. Baktığınızda yeşil alanın şöyle iki tane yeşil çizgi göstermiştim sizlere. Bu yeşil çizginin üzerinin artık bizim için destek seviyesi olacağını söylemiştik ve fiyat bu seviyelerin üzerine geçti. Artık ortalama 17.150 dolar bantları şu an için bir destek konumunda. Yani fiyat şöyle bir hareket yaptı arkadaşlar. Direncin üzerine attı. Tekrardan dirence, yani eski direnç yeni destek oldu. Desteğe doğru bir retest konumuna geldi. Ve burada artık biz fiyatı izleyeceğiz. Fiyat buradan sekecek mi? Buradan bir şu özellikle hacim mumlarıyla beraber yeşil mumlar yanma gayret içerisinde olacak mı?
Bunlara bakacağız. Eğer onay gelirse, yani retestten onay gelirse artık bizim fiyatın, Bitcoin fiyatını hedefleyeceği seviye yukarıda bulunan 17.750 dolar bantlar olacaktır kısa vadeli olarak arkadaşlar. Bu bakımdan eğer stoplu işlem yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa buradan ortalama işte aşağıdaki seviyelere buradan işlemlerine girerek stoplu bir şekilde yukarıyı hedefleyebilir. Bu tabii ki herkesin kişisel yapacağı bir şey. Onu da söylemiş olalım. Hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Sadece fikirlerimi söylüyorum. Kısa vadeli hedef bu şekilde, onu aktarmış olalım. Onun haricinde eğer buradaki yeşil mumları göremezsek ne olur? Tabii ki bu bir fake hareket olarak kalacaktır. Bir short squeeze olarak adlandırdığımız bir hareket olarak kalacaktır ve tekrardan aşağıdaki yeşil alana doğru bir hızlı ilerleyiş söz konusu olabilir. Bu da 16.300 dolarları işaret eder bizlere arkadaşlar. Fakat verilere baktığımız zaman özellikle ayın 13'üne kadar bir rahatlayıcı hareketin devam edeceğini söyleyebiliriz. Neden? Çünkü ayın 13'ünde özellikle enflasyon verisinin gelmesiyle beraber, sonrasında ayın 14'ünde Fed'in faiz kararıyla beraber ve Fed'in açıklamalarıyla beraber genel piyasamızın gidişatı daha da netlik gösterecektir dostlar. Bu bakımdan bu tarihlere kadar çok enteresan haberler çıkmazsa Bitcoin aynı yükseliş senaryosu içerisinde yukarıya doğru gidecektir. Bu bakımdan destek direnç seviyelerini bahsetmiş olduğum gibi değerlendirmek makul olabilir. Bu sadece Bitcoin için değil. Mesela diğer finans ürünleri, ABD hisseleri, altın, emtialar veya ülke para birimleri için de geçerlidir arkadaşlar. Netice olarak Bitcoin'in bu yükselişi ABD dolarının ve dolar endeksinin aşağı gidiyor olduğunu gösteriyor. Zaten teknik olarak bir önceki videomuzda da bahsetmiştim. Bu bakımdan dolayı diğer ülke para birimlerinin dolar karşısındaki fiyatlanması da makul bir durum olacaktır. Bu bakımdan biraz sonra bununla alakalı da bir teknik veri göstereceğim arkadaşlar. Devam edelim. Yine Ethereum tarafına geldiğimiz zaman bir direnç seviyesinde olduğumuzu görüyoruz. Fakat 2 saatlikte bu grafiğe baktığımızı unutmayalım arkadaşlar. 2 saatlikte bir yükselen trend oluşumu söz konusu. Bu trendin destek bölgeleri ortalama 1230 dolar bantlarıdır. Yani direnç seviyesinde olmamızdan kaynaklı aşağıdaki trend desteğine kadar bir ilerleme durumu söz konusu olabilir arkadaşlar. Bunu değerlendirmek gerekebilir. Stoplu bir şekilde değerlendirmek makul olacaktır arkadaşlar. Yani nasıl bir hareketten bahsediyorum? Fiyat bu şekilde bir yukarıya doğru hareketlenmeyle beraber direnci kıramadığı için aşağıdaki destek seviyesini tekrardan hedefleyebilir. Belki burada bir likidite hareketiyle beraber tekrardan yukarıya doğru hareketlenme durumu söz konusu olabilir. En netice olarak trend bozulmadığı için bir sıkıntı olmayacaktır yorumunu yapmamız normal olacaktır arkadaşlar. Bunu da Ethereum'la ilgili konuşmuş olalım. Fiyatın daha pik hareketler yapabilmesi için yukarıdaki yeşil alanı geçmesi gerekiyor. Bu da ortalama 1350 dolar bantlarını işaret ediyor bizlere arkadaşlar. Fiyatı izleyeceğiz ve netice olarak nasıl hareket yapmış olduğunu Değerlendireceğiz. Sonrasında fiyat aksiyonları ile ilgili tekrardan sizlere bilgilendirme yapacağım. Altın grafiğine geldiğimiz zaman öncelikle şöyle bir günlükte sizlere göstereyim arkadaşlar hangi lokasyonda olduğumuzu. Günlükte özellikle bakın şuradaki düşen trendin kırılması ile beraber Fibonacci seviyelerinin önem arz ettiğini sizlere söylemem gerekiyor. Hem Fibo bazlı hem de market yapısı bazlı olarak altın tarafında önemli eşiklerdeyiz arkadaşlar. Baktığınız zaman şu temel veriyle beraber bunu da değerlendirelim tabii ki. Dolar endeksi düşüşte arkadaşlar. Bu bakımdan altını etkileyecek unsurlardan bir tanesi bu. Bakın şu market yapısında 1790 dolar seviyelerinde önemli bir destek seviyesi var ve bu şu tarihten itibaren 2 Kasım 2022'den başlayan yükselen trendin destek bölgesine tekabül ettiği için buradaki 1790 dolar seviyelerini ben önemsiyorum. Buraya kadar bir geri çekilme yaşarsak bir problem yok. Bunun altındaki günlük kapanışlar sorun yaşatabilir. Teknik olarak altın grafiğinde, altının ons grafiğine bakıyoruz arkadaşlar. Onun haricinde bulunduğumuz lokasyonda Fibonacci seviyesi 0,382 seviyesi bulunuyor ve yine bu seviye destek konumu şu an için, çünkü burayı yukarı doğru breakout ettik artık ve buraların üzerinde günlük kapanışlar arayacağız. Buraların üzerinde kaldığımız müddetçe altının ons fiyatının hedefleyeceği bir sonraki seviye arkadaşlar 1854 dolar bantları olacaktır ve kuvvetle muhtemel 1854 ile 1907 dolar bantlarına doğru hızlı bir yükseliş görebiliriz. Eğer 0.382'nin üzerinde trend bazlı destek oluşturabilirse arkadaşlar, yani buralardan alıcı bulabilirse. Son iki mumun ciddi kırmızı yakması birazcık bende şüphe uyandırdı. Fakat birazcık daha izlemeye devam edeceğiz. Fakat trend desteklerinden ve bu market yapısının destek dediği yerlerden stoplu bir şekilde işlem almak makul olabilir. Buralardan pastadan pay koparırcasına bazı işlemleri almak söz konusu olabilir arkadaşlar. Ama her işlemlerimizde tekrardan hatırlatalım. Stoplu ilerlersek gayet makul olacaktır. Yapacağımız işlemler çok daha güzel olacaktır. Hem de psikolojimizi çok fazla yormamış oluruz. Bu tarz işlemleri yapmak istiyorsanız tekrardan hatırlatmak istiyorum. Quantfury hem 1000'in üzerinde, hatta 1500'ün üzerinde hisse, emtia, ülke para birimi, ETF, kripto paralar gibi bütün hepsinde sizlere sıfır komisyonlu. Bakın bu çok önemli arkadaşlar. Gerçekten ciddi komisyonlar ödüyoruz. Yaptığımız bir işlemde belki birçok arkadaşımızın yarasına merhem olacak şekilde işlem paraları ödüyoruz bazı platformlarda. Fakat Quantfury bunu bizlerden almıyor arkadaşlar. Bu da cebimizde kaldığı anlamına gelir ve bunlarla ekstra işlemler yapabiliriz gibi şeyler söyleyebilirim. Bu bakımdan Quantfury'li olmak istiyorsanız sizlere davet kodumu aşağı bırakıyorum. Oradan davet koduyla gelirseniz 3 dolarla 250 dolar arasında ekstradan da ya kripto para ya da hisse senetlerinden sizlere de ve bana da hediye gelecektir. Onu da hatırlatmış olalım. Şimdi anlatmak istediğim bir diğer grafik arkadaşlar, dolar Kanada doları paritesi. Burada özellikle hoşuma giden bir grafik olduğu için ve hacim bazlı olarak bir yukarı patlatma olduğu için bunu sizlere göstermek istedim. 4 saatlikte gösteriyorum bu grafiği ve aşağıdaki hacim mumuna bakın. 4 H'ta ciddi bir long emri girilmiş arkadaşlar. Alış emri girilmiş yukarıya doğru Kanada dolarında. Burada baktığımız zaman özellikle bakınız trend desteğinin iyi bir şekilde çalıştığını dile getirmemiz mümkün. Trend desteği şu an için neresi? Baktığımızda 1.34 dolar bantları olarak karşımıza çıkar. Buraya gelirse özellikle yatay bazlı olarak da yoğun bir alıcı bulunan bölge arkadaşlar. Bu seviye şuradaki hareketlerden de göreceğiniz üzere. Bu bakımdan bunun altında stoplu bir şekilde yukarıdaki 1.35 dolar seviyelerini hedefleyebiliriz. Makul bir grafiktir bana kalırsa. Onun haricinde eğer bu trend kırılımı gerçekleşirse fiyatın uğrayacağı seviyeler 1.33, sonrasında ise 1.32 dolar bantları olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Stoplu ilerlemek her zaman makul olacaktır. Dolar endeksinin aşağı yönlü gitmesiyle beraber buradaki fiyat hareketlerinin, yani buradaki düşen trendin diye düzeltelim, yukarıya doğru kırılma ihtimalinde arttığını sizlere belirtmem gerekir. Peki şimdi haberlerle devam edelim arkadaşlar. Öncelikle Twitter'da bir söylenti ortaya çıktı. Bir kullanıcı burada Twitter'ın algoritmaları içerisinde gezerken, açık kaynak kodları içerisinde gezerken şöyle bir görselle karşılaşmış ve görselin ismi de Twitter Coin imiş arkadaşlar. Belki spekülasyon yapılıyor veya gerçekten de Twitter Coin isimli bir coin ortaya çıkartılacak veya token ortaya çıkartılabilir. Bunu bilemiyoruz. Fakat Twitter'ın algoritmaları içerisinde böyle bir durumun olduğunu şu an için söylememiz mümkün arkadaşlar. Bu bakımdan ileride değerlendirilebilir. Belki neyle değerlendirilebilir bu durum? Dogecoin ile, zaten rengini de görüyorsunuz arkadaşlar. Bilerek yapıldı muhtemelen. Bir mukayese içerisinde olunabilir burada. Belki ona endeksli bir şey yapılabilir. Aklınızda bulunsun. Bunu da sizlere hatırlatmış olalım. Bir sonraki haberimiz El Salvador tarafından geliyor. El Salvador'da bildiğiniz gibi Bitcoin'e geçiş olmuştu. Devlet bazlı olarak arkadaşlar ve avama, yani son kullanıcılara da Bitcoin'in tabii ki bizim kullanmış olduğumuz gibi Türk lirası, ABD doları vesaire kullanımına bu durum açılmıştı ve bir cüzdan oluşturmuşlardı ve bu cüzdan ile ilgili bazı şu an sıkıntıların, sorunların olduğu söyleniyor arkadaşlar. Sorun da tam olarak şu: buradaki cüzdanı kullanmaya başlayan kişilere, her kişiye 30 dolarlık bir Bitcoin verileceği zamanında açıklanmıştı ve verilmeye başlanmıştı. Fakat bunun için bir kimlik doğrulama isteniyordu o zamanlar. Sonrasında konuyla alakalı, kimlik doğrulama ile alakalı bir problem yaşanıyor ve de bu kimlik doğrulama olayı ortadan kaldırılıyor. Yani isteyen herkes istediği şekilde içeriye giriş yapabiliyor. Burada kimlik doğrulama olmazsa da insanlar burada haberde de bahsetmiş olduğu gibi saksı fotoğrafıyla içeriye girip istediği işlemleri yapabiliyor ve buradaki 30 dolar ödülünü alabiliyor. İşte bundan kaynaklı bir sorun yaşandı. Yani diyelim ki 10 milyon nüfus var fakat 500 milyon Başvuru var. Bunun altından nasıl kalkacak bu El Salvador hükümeti? İşte bundan kaynaklı bir problem yaşandığını söyleyebiliriz El Salvador tarafında ve bunun Bitcoin tarafına belki ufak da olsa bir sıkıntı verme ihtimali de doğabilir ilerleyen dönemlerde arkadaşlar. Bu da mutlaka ajandamızda olması gereken bilgilerden bir tanesidir. Dönüyoruz Teksas tarafına arkadaşlar. Teksas bildiğiniz gibi Çin'in kovmuş olduğu Bitcoin madencilerini veya kripto madencilerini göğüsleyen ABD eyaletlerinden bir tanesi idi. Fakat son zamanlarda özellikle artan enerji maliyetleri ve Bitcoin fiyatlarındaki keskin düşüşlerle beraber ve de Bitcoin madenciliğindeki fazla rekabetin olmasından dolayı kar marjlarının ciddi derecelerde düştüğünü görüyoruz. Bundan kaynaklı Teksas madencilerinde özellikle büyük sıkıntıların yaşanıyor olduğunu görmekteyiz ve burada Teksas'a gelen kripto madencileri normal şartlardaki hacimlerini ABD'nin desteğiyle beraber çok daha fazla kat kat fazlasına çıkardıkları için borçla beraber bu borçları şu an ödeyememe ve iflas durumuna gelmiş görüntüleri bulunuyor arkadaşlar. Bu bakımdan Teksas tarafındaki bu kripto madencilerinin önümüzdeki süreçlerde bir iflas açıklama durumunun olduğunu söyleyelim. Nereye kadar kripto paraların veya Bitcoin'in aşağı gitmesi devam ederse, fiyat yukarıya doğru tekrar pik yapmaya başlarsa bunların bir bir bertaraf olduğunu görebiliriz. Fakat şu an işlerin iyi gitmediğini, zaten günlerdir Bitcoin madenciliği ile ilgili bunu söylüyoruz. İşlerin iyi gitmediğini tekrardan hatırlatmış olalım. Bitcoin veya kripto madenciliğinde hiç mi iyi bir şey yok? Tabii ki var. Baktığınız zaman burada hash oranı diye bahsetmiş olduğumuz Bitcoin'in kazması ile ilgili bir zorluk veya işlemlerle ilgili bir zorluk değeri var bildiğiniz gibi. Bunun düşmesi bekleniyor. Nasıl bir düşüş? Tahminlere göre %7'ye yakın bir düşüş yaşanabilir buradaki ağ zorluğunda arkadaşlar. Bu da özellikle Bitcoin madencilerinin işlemlerini yaparken zorlanmaması, yani daha az zorlanması ve daha fazla kazanç elde etmesini sağlayacak ve daha küçük Bitcoin madencilerin de bu işin içerisine girmesi durumu söz konusu olabilir. Bir önceki haberimden de paylaşmış olduğum bu Teksas madencilerinin bir nebze de olsa işlemlerine, içlerine su serpebilir arkadaşlar. Bu Bitcoin madencilerine pozitif olarak yansıyabilecek bir durum olarak karşımıza çıkıyor. Bu ne zaman olacak? Yaklaşık 18 saat sonra, yani 18 saate yakın bir saatten sonra bir otomatik düzeltme gelecek ve otomatik düzeltme sonrasında bir düşüş değeri yaşanacak. Hep beraber izleyeceğiz. Sonrasında madencilerden gelen tepkileri de ölçeceğiz. Bir sonraki haberimizde buna da bakarız. Bildiğiniz gibi meşhur bir kripto yatırımcısı var, Coin Mamba diye. Bu da Twitter'da oldukça ünlü bir fenomen arkadaşlar. İşte kripto paralar ve dolandırıcıları ile ilgili özellikle çok fazla sıkıntı ve sorun yaşadığını ve bunlardan artık bunaldığını ve farklı işlere yoğunlaşması gerektiği ile ilgili bazı tweet atmış vaziyette bununla ilgili. Ve altına da Ethereum'un kurucusu Vitalik Buterin işte bazı tavsiyelerde bulunmuş. Bütün negatifliklere rağmen alım satımdan ve yatırımlardan uzaklaşılması gerektiğini Fiyatlardan daha çok teknoloji ve uygulama ekosistemine yönelmesi gerektiği ile ilgili bu arkadaşa ve tabii ki en nihayetinde tüm kripto sektörüne bazı yatırımlarda bulunmuş oldu. Burada özellikle altını çizmemiz gereken durum alım satım ve yatırımlardan bu ara kendinizi uzaklaştırın, aranıza mesafe koyun şeklinde bazı açıklamalar yapmış. Bu konuyla ilgili aslında genel gidişata yönelik bir sinyal mi veriyor Vitalik Buterin? Bunu da birazcık böyle düşünmemiz gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Dönüyoruz Pakistan tarafına. Bildiğiniz gibi CBDC çalışmaları var idi ve bunun hızlandırılması ile ilgili yeni yasalar ile ilgili çalışmalar başlamış vaziyette arkadaşlar. Bu konu gerçekten önemli. Blockchain ve kripto paralar adına her zaman söylüyorum. Bu haberde özellikle dikkatimi çeken unsurlardan bir tanesi de Pakistan'ın CBDC yani Merkez Bankası dijital para birimini ortaya çıkarabilmesi için Dünya Bankası'nın çalışmalarını, Dünya Bankası'nın yardımları olduğunu görmekteyiz. IMF'nin kripto paralara özellikle çok sert ve negatif bir tutumunu görmemize rağmen CBDC'leri bu şekilde desteklemesi de ironik bir durum olarak bence karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Geliyoruz Ripple ve SEC mahkemesinin en son haberini arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Cuma günü dava ile ilgili mahkemeye bir belge sunmuştu Ripple ve SEC tarafı arkadaşlar. Bununla ilgili içeriklere ulaşabildik biz bugün ve içeriklerde özellikle Ripple tarafının SEC tarafına karşı belli başlı söylemleri olduğunu görüyoruz ve burada özellikle baktığımız zaman menkul kıymetler düzenleyicisinin yani SEC'in XRP'nin bir yatırım sözleşmesi teklifi veya işte menkul kıymetle ilgili herhangi bir kanıt sunamadığına işaret ediyor Ripple tarafı arkadaşlar. En nihayet en özet karar olarak bunu görüyoruz. Onun haricinde özellikle içerikte Howey testine parmak basılmış vaziyette. Davanın ilk ortaya atıldığı zamanlarda SEC tarafının XRP ile ilgili Howey testini ortaya attığını görmüştük. Yani Howey testi neydi kısaca tekrar hatırlayacak olursak? Bir yatırım sözleşmesinin menkul kıymet mi veya menkul kıymet değil mi? Bunu belirlendiği bir test aslında arkadaşlar. Ve bunu ön plana sunarak XRP'ye bazı şeyler dayattığını görmüştük. İşte son açıklamalarda da özellikle Hinman konuşmasıyla beraber Ripple tarafının bunu çürüttüğünü görüyoruz arkadaşlar. Çünkü içeride bulunan Howey testinde bazı aşamalar, bazı unsurlar var ve bu unsurları XRP'nin dolduramadığını görüyoruz. Yani menkul kıymete ulaştıramıyor. SEC tarafının söylemiş olduğu gibi Howey testi XRP'yi. Bunların ne olduğuna baktığımız zaman özellikle öncelikle XRP tarafına para yatırımı olması lazım. Ortak bir işletmede kar beklentisi ve başkalarının çabalarından elde edilmesi lazım bu kar beklentisinin. Bu saymış olduğumuz 4 konunun Howey testi içerisinde olması gerekir. Şimdi baktığınız zaman XRP alanların farklı bir şekilde aynı bir temettü gibi bir kar beklentisi oluyor mu şirketten?
Veya başkalarının çabalarıyla elde edebiliyor mu böyle bir şey? Hayır. İşte bundan kaynaklı Howey testinin, SEC'in dayatmış olduğu bu testin XRP'ye uygun olmadığını veya uygunluğunu şu şekilde söyleyebiliriz. Howey testine göre XRP bir menkul kıymet değildir. Çünkü bir kar beklentisi yoktur. Yani bir temettüye benzer bir durum söz konusu değildir yorumunu yapıyoruz ve bu konunun özellikle altını çizdiğini Ripple tarafının görüyoruz. Ve önümüzdeki günlerde artık mahkemeden ufak da olsa birkaç haberin gelme ihtimalinin olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama en nihayetinde 2023'ün ilk yarısı veya ilk çeyreği içerisinde bazı haberler göreceğimizi ben düşünüyorum. Şimdilik bunları söylemiş olalım. Peki arkadaşlar, şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basıp kanalıma abone olabilirsiniz. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.